Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Ben Demet Tanış. Tarot uzmanıyım. Şimdiki açılım size kime aşık açılımı yapacağım. Yani aklınızda niyet ettiğiniz insan mı yoksa hayatınıza yeni bir insan mı girecek? Bakalım. Bu anın enerjisi ne? Kolektif genele bütündür, bireysel değildir. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Her şeye uyumlanmak zorunda değilsiniz ama bu yani açılımdan bir kelime, bir harf, bir cümle bile uyması sizin için hayrınıza. Bunu söyleyeyim yani. En azından hayrınıza derken e, uyarı yaparım. O uyarı hani bana e, Allah razı olsun demeyin arkadaşlar. Hani onu bile demenizi istemiyorum. Ben bir rehber olarak sadece burada hani yardımcı olmak amacım. Yani her şeye uyumlanmayın ama bir kelime bile bir harf bile öğrenmeniz hani sizin yararınızı, öyle diyeyim yani. Hayat bu, inişli çıkışlı. Kimin karşısına ne getireceği, nasıl ne şekilde olacağı belli değil. Şimdi siz size uyan alın dediğim gibi. Size kime aşık? Aklınızda niyet ettiğiniz insan mı? Yoksa gerçekten yeni bir insan mı hayatınıza girecek veya sizin haberiniz yok. Uzaktan platonik belki sevdiğiniz vardır. Hani siz başkasına niyet etmişsinizdir ama o kişidir yani asıl sizi seven. Bakalım size kim aşık? Şimdi çıkacak inşallah arkadaşlar. Bakalım size kim aşıkmış? Niyetinizi alın arkadaşlar. Dediğim gibi kolektif bir açılımdır. Bireysel değildir. Bireysel olmasını istiyorsanız beni WhatsApp numaramdan arayıp e, randevunuzu oluşturabilirim. Hmm. Arkadaşlar inanın son kartım iki tane geldi kendiliğinden ve aldım. Ben geleni alırım. Şimdi size kim aşık arkadaşlar bakın. Niyet ettiğiniz aklınızdaki insan size eğer gerçek bir yol mesafesi varsa size gelecek. Yok, yol mesafesi yok diyenler için aklından mecazi anlamda size yol yapmış arkadaşlar. Yani bu insan sizi seviyor. Bakın kupa, kupa kralı.
Size gerçekten çok aşık. Eğer daha önceden duygularını söyleyemediyse, bazı insanlar duygularını gizler saklar. Hani içinde biriktirir. Bazı insanlar dışarıya vurur. Eğer bu insan dışarıya vuramadıysa dışarıya vuracak arkadaşlar. Ve kılıç ikilisine bu insan ikilime düşebilir. Daha sonradan, yani daha sonradan bu insan ikilimle, ikilemlere düşebilir. Yani e, iki durum arasında kalabilir. Maddi manevi iki kişi arasında kalabilir. Ve para şövalyesine aynı zamanda bu insan hem size bir adım eylemi olacak hem de para tılsımı çıktığı için e, parayla ilgili bir sıkıntısı olabilir bu insanın arkadaşlar. Eğer ilişkinizde dengeler kurulmadıysa artık bu dengelerin yerli yerine oturacağını söyleyebilirim. Yani size kim aşık dediğim zaman arkadaşlar şöyle bir şey. Bakın bu ilişki biraz bakın yani yüzde elli yüzde elli yarı yarıya. Bu ilişki biraz sarsılmış, yerinden oynamış, çıtırcı başlamış yani. Bitmek üzere. Belki de bitti kiminiz için. Yani bu genele bütüne değil, herkes için geçerli arkadaşlar. Yani e, platonikler, e, eski sevgililer, evlenmiş, boşanmış herkes için. Kime niyet aldıysanız. Bakın kim, kimileriniz bitirmiş dedim değil mi? Gerçekten de kimileriniz hakikaten bu iş bitmiş. Ve yeni bir aşk arkadaşlar. Para ası ve kupa ası yeni bir aşk arkadaşlar. Size kim aşık? Size aklınızdaki insan değil arkadaşlar. Evet, aklınızdaki insan size aşık olmuş, sevmiş, sevdalanmış ama bu ilişki bitmiş arkadaşlar. Bakın bitmiş bu ilişki, yeni bir ilişki var. Belki kimileriniz hakikaten bu yani yeni bir ilişkiye başlayacak. Belki de başladı. Çünkü bakın burada bitmiş bir ilişki var arkadaşlar. Kimileri için aklındaki insan severken kupa kralıyla, araba kartıyla, yani denge kartıyla yani bu ilişkiyi devam ettirirken kimileri maalesef Bakın buyurun. Tılsım beşlisi ve değnek dokuzlusu arkadaşlar. Bu yani ilişki sarsılmış, bitmiş, yani bitme noktasına gelmiş ki yani arkadaşlar, ya gelecek ya gelmiş, yani kopmuş kopacağı, yani ipi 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 düşünün, o ipi kopardın, yama yapın bir daha kopar, yama yapın bir daha kopar. Bakın yeni bir aşk, yeni bir sevda. Bakın kupası ve kupa e, kupası ve para tılsımı, yani yeni bir şans, fırsat arkadaşlar. Yani apaçık, yani bakın e, bu geldi ama bunun yanında bu da geldi. Öyle bir şey ki yani ben de geri e, kağıt kartların arasına koymadım. Çünkü geleni alırım. Gelen kartımda mesaj vardır. Yani bu kartın yanına bu geldi arkadaşlar, inanın. Ben sekiz tane açıyorum ama dokuzuncu kart kendisi geldi. Yeni bir aşk, kimileri gerçekten başladı veya başlayacak yeni bir aşka. Kimileri başlamıştır. Çünkü biten bir ilişki görüyorum arkadaşlar. Kimilerinde aklındaki insanla e, yürürken ilişkiye, kimileri maalesef ilişki bitmiş ve yenileri açıyor arkadaşlar. Yani size kim aşık? Ee, işte elli elli, yüzde elli, yüzde ellisi yenilere, yüzde ellisi eskilerle devam arkadaşlar. İnşallah bakımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, eğer istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Böyle açılım yapayım arkadaşlar. Yapıyorum çünkü TikTok'ta aynı şekilde yorumlara bakıyorum. İstiyorlar. Abla bana şunu bakar mısın, bunu bakar mısın? Tabii ki. Ve her gün arkadaşlar TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. Jeton karşılığında. Buyurun gelin seyredin. E, Demet'in Tarot Dünyası diye arkadaşlar TikTok'ta. Buyurun beklerim. Herkesi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.